Türkiye profesyonel boksta ilk hafif ağır siklet şampiyonluğu seçiyor. Berkay Varol ve Emre Karaçeper WBC Türkiye şampiyonluğu için karşı karşıya gelecek. Daha önce Ali, Tyson, Holyfield gibi isimlerin taktığı efsane WBC kemeri ilk kez hafif ağır siklet Türkiye şampiyonluğu için verilecek. Varol ve Karaçeper Türkiye şampiyonluğunun yanında WBC Orta Doğu ve Asya gümüş kemerleri için de dövüşecek. İlklere sahne olacak gece 18 Şubat Pazar saat 19'da Beşiktaş Akatlar Spor Kompleksi'nde. Bu muhteşem boks gecesini Fight Digitale YouTube kanalından canlı yayında izleyebileceksiniz. Biletler Biletix'te. Fight Digitale'e hoş geldiniz değerli dövüş sporu severler. Özel röportajlarımız devam ediyor. Özel bir boks gününe doğru da gidiyoruz. Pazar 19.00'da WBC Hafif Ağır Siklet Türkiye kemeri ilk kez verilecek. Bunun önemini sürekli altını çiziyoruz. Türkiye'de WBC gibi büyük bir organizasyonun kemeri verilecek Türkiye şampiyonluğu için ve bunun iki tarafı var. Emre Karaçeper'le Berkay Varol karşı karşıya gelecek. Berkay'la da röportaj yapmıştık ve şimdi Emre konuğumuz bu ana maçın, bu şampiyonluk maçının diğer tarafı. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim abi.
Yani uzun zamandır tabii Türkiye'de bunların hasretini hissediyoruz. Böyle maçların, böyle büyük gecelerin ve WBC'de böyle Türkiye şampiyonluğu kemeri verilecek. Hafif ağır siklette ilk kez verilecek.
Evet.
Öncelikle sen ne hissediyorsun bu durumla ilgili? Yani bizi heyecanlandırıyor çünkü uzun süre bekledik profesyonel boksta böyle bir kemerin Türkiye şampiyonluğu adına verilmesini ve sen bunun bir tarafısın şimdi.
Evet, ben de gerçekten çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Boks için, Türkiye boksu için önemli bir gün gerçekten. İki namağlup isim maç yapacak. Türkiye kemeri için WBC'nin. Senin de anlattığın gibi abi. Ben çok mutluyum, maçı iple çekiyorum abi gerçekten. Umarım zaten böyle maçlar çoğalır. Çok değerli sporcular var. Çok iyi boksörlerimiz var. Bu maçlar da bu şekilde çoğalır inşallah. Ben çok iyi hissediyorum dediğim gibi. Güzel olacak.
Evet. Güzel bir başlangıç olacak. Belki de işte bu başlangıçları görüyoruz son dönemde.
Evet.
Seni tanımayanlar için biraz tanımak isteriz, tanıtmak isteriz Emre. Boksa ne zaman başladın, nasıl başladın?
Ben ilk 13 yaşında başladım abi. Her zaman hareketli bir çocuktum zaten. Yapabileceğimi düşünüyordum. Yetenekli olarak kendimi görüyordum her zaman. Böyle ufakken boks makineleri falan olur ya abi, yumruk atarsın. O şekilde başladım. Hem Ukrayna'da hem Türkiye'de amatör olarak yaptıktan sonra artık Serdar Avcı'nın kapısını çaldım. O da bana gerçekten tüm imkanlarını seferber etti. Bugün çok iyi bir yerdeyiz.
Boksa başlamam benim bu şekilde oldu yani abi. Hani ne kendimi koruma ne başka bir şimdi de birisinin vasıtasıyla sadece kendimi yetenekli olduğunu düşündüm. Bu konuda rekabet branşlarında yetenekli olduğumu düşünüyorum. Sadece dedem güreşçiydi benim. O da C milli takımdaymış. Onun dışında ailemde de rekabet branşlarıyla ilgilenen birisi olmadı ama bu şekilde. Benim için boks bu şekilde başladı.
Amatör kariyerin ne kadar sürdü? Profesyonele geçmeye nasıl karar verdin?
13 yaşından zaten 19 yaşına kadar, 20 yaşına kadar Ukrayna ve Türkiye sürekli gidip geldim. Sonra profesyonele nasıl karar verdim? Kadıköy Boks profesyonel alanda zaten sporculara çok fazla imkan sağlıyordu. Ben de oraya gittim. İlk başta Serdar Avcı'nın amcası olan Gence Avcı ile tanıştım. O beni 4,5 antrenmanlara çağırmıştı işte bu 5 sene önce filan. Bir Emoş gelsene görelim vesaire. Orada o şekilde oluyor. Zaten beni hepsi beğendikten sonra artık bir profesyonel planlama karşıma çıktı. Ve ondan sonra zaten bu 7 maçı yapmış bulundum.
Evet. Ve yenilgisizsin. Yenilgisiz devam ediyorsun.
Evet.
Berkay da yenilgisiz. Yani son maçında Ayhan İsmailov'a karşı 10 round sürdü.
Hı.
Oldukça keyifli bir karşılaşmaydı. En zor maçın o muydu? Sence en zor maçın şu ana kadar hangisi?
En zor maçım Aykan maçıydı. Bunun sebebi abi benim elim burkulmadı. Böyle bildiğin kırıldı zaten hani gerçekten normalde asla bile bahane üreten birisi değilim ama gerçekten hani çok problemliydi ve tek kolumla kazandım dersem asla abartmış olmam. Aykan iyi bir spor, iyi bir boksördü. Hani iyi derken tabii bizim seviyemiz için 6-2 fena değil. O zordu çünkü sakatlık yaşadığım için. En zor maçım evet Aykan'dı.
Hı hı. Ringde böyle tabii sakatlığın olduğunu da söyledin son maçta. Biraz da son maçı da örnek alıyorum ama şov boksuna da gidebilecek bir tarzın var açıkçası. Hani böyle tam sınırda bir tarz. Sen kendi stilini nasıl anlatırsın?
Şöyle ben mesela maça çıkarken elimden geldiğince rahat olmaya çalışıyorum. Çünkü bence boksun en gerçekten kilit hani seni profesyonel yapan şey rahat olmak oluyor. Çünkü ne kadar gergin olursan o kadar yaptığın şeyler, yapabileceğin şeyler o kadar gerçekten kısıtlı oluyor. Rahat olduğum için de belki daha efektif şeyler çıkıyor olabilir.
Hı hı. Rakibin Berkay Varol olacak. Tekrar hatırlatıyorum.
Hı hı.
Yani WBC'de izleyicilerimize de hatırlatıyorum. Türkiye şampiyonluk kemeri hafif ağır siklette ilk kez verilecek. Önemli bir amatör kariyeri var Berkay'ın. Zaten boksör bir aileden de geliyor.
O da senin gibi yenilgisiz gidiyor. Rakibin hakkında, onun boksu hakkında neler söylemek istersin?
Berkay Varol zaten 32 yaşında. Gerçekten kuvvetli gözüküyor. Ama ben röportajlarını falan özellikle dinledim. Daha da hani biraz daha anlamaya çalıştım tabii. Mesela ikinci maçla hani mesela bir Türkmen bir çocukla maç yapmışlardı. Hani onun zor geçtiğini söylüyorlar ki o Türkmen çocuk Berkay Varol'u grogi etti ve o çocuk bir maç bir mağlubiyet. Yani ben 7 galibiyet bir beraberliği yendim. 6-2 yendim, 1-0 yendim. 3 kere kendimi riske attım ben abi. Ama Berkay Varol hiç atmadı. O bunun ilki olacak ve ben gerçekten kazanabileceğimi düşünüyorum. Berkay Varol tabii ki iyi boksör. Tabii ki iyi boksör. Zaten iyi olmasa böyle maça çıkmamız söz konusu olamaz. Kesinlikle iyi olan kazansın. O da bir Türk boksör her şeyden önce. Ama ben kazanabileceğime çok inanıyorum. En azından ben kafamda yaptığım matematiklerde haklı çıkacağıma inanıyorum. Eğer kafamdakileri yaparsam ben maçın knockout'la biteceğini düşünüyorum.
Peki bu maça nasıl hazırlandın? Kamp nasıl geçti?
Şöyle gayet iyi geçti. Ben maç sonrası aslında biraz dinlendim. Biraz çünkü elimin sakatlığının falan gitmesini istedim. Benim elim çünkü iki kere kırıldı abi. Bir dördüncü maçım öncesi, bir de bu yedinci maçım öncesi işte iyi bakmadığım için ikinciyi kırılmış. Hatta doktor beni azarladı da biraz falan. O yüzden biraz dinlendirdim kendimi. Şu an 3 aydır falan da antrenman halindeyim. 2 ay önceden öğrendim Berkay Varol maçını zaten. Zaten Kadıköy Boks'ta yapıyorum antrenmanlarımı. Daha old school antrenmanlar yapıyorum tabii. Yani en azından kendimi öyle daha iyi hissediyorum. Koşularıma çıkıyorum, geliyorum, ondan sonra sparringlerimi yapıyorum, akşam kum torbamı yapıyorum. Ve gerçekten çok mutluyum abi. Kendimi çok iyi hissediyorum. Maç çok güzel bir maç. Hani bu tarz maçların da olması, hani çünkü biz diğer mesela böyle diğer boksörleri de böyle tanıdığımız kişileri hani aynı ringde o psikolojide görmek çok zevkli olacaktır. Hani bu zaten boksun en güzel yanı bu. Hani ringdeki kişilerin psikolojilerini hissetmek, hani onu yaşamak.
Evet.
O yüzden bence bundan sonra da zaten daha çoğalacaktır.
Evet, umudumuz da bu yönde. Zaten hani Türk boksörlerin ya da boksu da hani geçim, Türk dövüşçülerin birbirleriyle karşılaşması, yani ülkedeki rekabetin artması, sporu da daha yukarıya çekecektir diye düşünüyorum ben.
Evet, muhakkak.
Bu kemer de o yüzden çok çok önemli. Peki buna maça doğru gelirken kilo kesme süreci, tabii dövüşçülerin en büyük sıkıntı yaşadığı süreçler. O süreç nasıl geçiyor? Kilo şu anda nedir?
Şöyle abi ben hiç maç kilo düşmedim. Ben her zaman 77-78 aralığında dururum. Maç zamanı bir kilo alırım böyle kebap yiyerek falan. Ben böyle hazırlanıyorum <laughs> abi maçlara. Ki bu hiç asla problemli bir durum değil gerçekten. Hani tabii ki diyetlerin hani sağlıklı beslenme, hani tabii ki sağlıklı beslenmek çok önemli ama bu son maç dönemi artık böyle hani annen ne yapıyorsa onu yiyeceksin. Artık kendine iyi bakacaksın abi ve o şekilde maça çıkmak beni hem psikolojik olarak hem fiziki olarak daha iyi hissettiriyor. O yüzden ben şu an zaten 78 filanım abi. Sorun yok.
Sorun yok kiloda. Ve yiyerek devam ediyorsun.
Aynen, aynen.
<laughs> Öyle mi anlıyorum?
Evet, aynen, evet. Daha 2-3 gün daha bol bol yiyeceğim abi böyle güzel güzel.
<laughs> Bayağı pozitif. Pozitif gidiyorsun maça, evet.
Evet.
Köşende kimler olacak bu karşılaşmada?
Gence Avcı olacak. Gence Hoca zaten benim Zamal Usmanov maçında da köşemdeydi. Zamal Usmanov da biliyorsunuz en son 12-0'lık Şükrü Altay'ı yenmişti. Ondan sonra benle maç yapmak istediler zaten. Öyle bir maç organize oldu. O zaman da hani gerçi o maçta mesela belki daha da gergindim. Çünkü ilk defa hani vesaire. Şu an öyle hissetmiyorum. Şu an her şey çok güzel olacak. Yani Zamal Usmanov maçından bile bence daha güzel olacak. Genci Hoca da sağ olsun zaten her zaman benimle. Şu an antrenmanlarımız artık bitti sayılır zaten. Şu an artık çok bir şey yapmıyoruz. Artık ufak ufak artık koşum olabilir. Belki gölge boksum olabilir. Artık zaten 1-2 gün kaldı. Bu şekilde.
Evet. Peki daha bir genele gidelim. Biraz pazar günkü maçtan uzaklaşıp boksta idollerin kimler? Feyz aldığın boksörler hangileri?
Ya kesinlikle Floyd Mayweather bence dünyanın gelmiş geçmiş en iyi boksörü müdür? Yani bunu söylemek benim haddim değil ama bence en iyi boksörlerinden bence en iyisi. Çünkü bunu bence kanıtladı. Saul Canelo Alvarez o zaten mükemmel bir isim. Gervonta. Bunlar zaten Inoue zaten <laughs> hani zaten o Inoue zaten bence muhtemelen şu an dünyadaki en iyi boksör olabilir.
Bence de öyle.
Eko, evet gerçekten öyle, inanılmaz.
<laughs> Evet. Peki sen tarihten de olabilir, boksun tarihinden de kimlerle aynı ringi paylaşmak isterdin, karşılaşmak isterdin?
Şöyle hani Roy Jones gerçekten hani hafif ağır siklet Hani baktığımı wow, bu nasıl bir şey falan böyle dediğimiz bir isim gerçekten. Hani böyle keşke imkanım olsaydı ve Roy Jones'la gerçekten eldiven giyebilseydim. Herhalde beni Mars'a fırlatırdı falan ama gerçekten mükemmel bir isim. Yani Roy Jones Light Heavyweight'te benim en sevdiğim kişi.
Evet. Yani senden önce Berkay'la da röportaj yapmıştık. O da aynı ismi verdi bu arada. Ortak bir noktanız var bu manada.
<laughs>
Aklın yolu bir belki de. Pazar gününe dönecek olursak karşılaşma sence nasıl geçecek? Maça dair tahminin nedir?
Şöyle, Berkay Varol dediğim gibi zaten kendi rüştünü ispat etmiş birisi. Zaten 32 yaşında, yıllardır boksun içinde. Berkay Varol'un tek şansı çok güçlü olmak. Berkay Varol eğer çok güçlüyse o zaman belki maç kafa kafaya seyredebilir. Ama eğer Berkay kilo düşme işini iyi beceremediyse o zaman problem. O zaman bence bu iş knockout'a bile gidebilir. Çünkü grogi olduğunu gördüm abi. Gözlerim gördü. Grogi olduğunu bir kere gördüm.
Evet, yani burada kilo kesmeden bahsediyorsun. Yani senin söylediklerin mesela hani yediğini de söylüyorsun şu anda. Kilon da gayet normal. Acaba hani şey sorusu geldi benim aklıma. Doğal kilon bu mu? Bu siklet mi? Yoksa bir altı olabilir mi? Düşmeyi düşünüyor musun alt siklete?
Düşmeyi çok düşünmüyorum abi. Neden düşünmüyorum? Bunu tabii test ettim kendimde. Hani bu uzun süren yıllar boyunca. Ben düştüğüm zaman, kilo düştüğüm zaman daha yavaşlıyorum. Yani ya, özür dilerim, daha güçsüzleşiyorum ama ciddi bir kuvvet kaybediyorum. Üst kilolara çıktığım zaman da o zaman o daha tabii ağır geliyor. Çünkü arada bir 10 kilo fark ediyor bir üst siklette. 79 kilo bence tam benim kilom diye hissediyorum.
İyi.
Bir tek Aykan maçında gerçekten hani çok problem yaşadım. Onda da gerçekten sakat olduğum için hiç sağımı vuramıyordum. Zaten ters kart yeri yeri ters kart dövüştüm Aykan'la vesaire. Ama Aykan maçında zaten olduğumdan daha büyüğüm aslında. Ama Aykan maçına mesela baktığım zaman Aykan maçında gerçekten abi senin gibi ben de düşünebilirim. Acaba hani ona baktığım zaman belki daha slim duruyorum. Evet doğru ki zaten Berkay Varol karşısında da mesela Berkay maçında Berkay muhakkak benden daha büyük boyutlara sahip olabilir. İnç olarak vesaire zaten hani boyu uzun. Ama ben bu kiloda kendimi daha güçlü ve daha iyi hissediyorum. Çünkü diğerlerini de denedim abi dediğim gibi. Çok iyi olmadı. Bu ama tam benim kilom yani gerçekten.
Güzel. Denendi ve test edildiyse güzel.
Evet, denendi ve test edildi.
Peki son olarak ilerideki hedeflerini sorayım. Bu maçta tabii WBC Türkiye kemeri bizim için önemli ama WBC Asya gümüş kemeri de verilecek. WBC Orta Doğu kemeri sende zaten. O da Orta Doğu olacak. Yani aslında 3 kemer için. Ve büyük sahneye daha uluslararası maçlara da kapı açan bir tarafı var bu karşılaşmanın.
Evet.
Senin hedeflerin neler?
Şöyle, tabii ki her boksör gibi herkesin hayali, herkesin eğer öyle değilse zaten problem var. Dünya şampiyonu olmak her namağlup için, benim için de öyle. Ama light heavyweight'te 79 kiloda gerçekten katiller dolu.
Evet.
Artur Beterbiev, Dimitri Bivol, bunlar çok iyi isimler. Bunda şöyle mesela Joe Smith Jr.'ı biliyorsun abi. Mesela, yenilmeyecek bir isim mi? Asla değil. Yani doğru zamanda doğru kişiyle doğru maçsa o zaman her şey mümkün. Dünya şampiyonluğu benim de en büyük hedefim abi.
Evet. Yaşın da zaten daha 25 yaşındasın.
Evet, 25'e girdim abi.
Önünde uzun bir süre var. Ve bu karşılaşmada tabii ki yine Türkiye için milat olduğunu söyleyelim. Sana da başarılar diliyoruz Emre.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Bu maç öncesinde sen de fikirlerini bizim programımızda belirttiğin için, söylediğin için ve pazar günü de görüşeceğiz zaten.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşürüz abi.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Emre Karaçeper'le beraberdik değerli izleyenlerimiz. Fight Digitale'de Pazar 19'da canlı yayında YouTube'da Fight Digitale kanalında izleyebileceksiniz bu özel geceyi. Şimdilik hoşça kalın. Türkiye profesyonel boksta ilk hafif ağır siklet şampiyonluğu seçiyor. Berkay Varol ve Emre Karaçeper WBC Türkiye şampiyonluğu için karşı karşıya gelecek. Daha önce Ali, Tyson, Holyfield gibi isimlerin taktığı efsane WBC kemeri ilk kez hafif ağır siklet Türkiye şampiyonluğu için verilecek. Varol ve Karaçeper Türkiye şampiyonluğunun yanında WBC Orta Doğu ve Asya gümüş kemerleri için de dövüşecek. İlklere sahne olacak gece 18 Şubat Pazar saat 19'da Beşiktaş Akatlar Spor Kompleksi'nde. Bu muhteşem boks gecesini Fight Digitale YouTube kanalından canlı yayında izleyebileceksiniz. Biletler Biletix'te.